Değerli izleyenler, Ermeni güçler Azerbaycan'ın Kelbecer ve Gedebey bölgelerinde mevzilere ateş açtı. Erivan'ın provokatif tutumu sürerken Bakü teyakkuzda.
Bakü, Erivan hattında gerilim tırmanıyor. Ermenistan bölgede uzun süredir provokasyonlarını sürdürüyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Gedebey ve Gelbeçer bölgelerindeki askeri mevzilere Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin yine ateş açtığını duyurdu. Saldırılara misliyle karşılık verilirken kayıp ya da hasar yaşanmadı. Bakanlık, Hocalı bölgesinde de yasa dışı silahlı Ermeni unsurların siper kazma girişimlerinin engellendiğini açıkladı.
Ermenistan'ın bölgede gerilimi tırmandırıcı tüm adımlarına karşın Azerbaycan yönetimi diyalog yollarının açık tutulması için ciddi bir çaba sarf ediyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri Hikmet Hacıyev bir kez daha barışçıl çözüm için kararlıyız mesajı verdi.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri Hikmet Hacıyev, barışçıl bir çözüm için kararlıyız ve gerilimin tırmanmasından yana değiliz açıklamasını yaptı.
İmtina yalnız və yalnız rasizmdir. Azərbaycan yolları açaraq inteqrasiya, reinteqrasiya prosesini başlamaq niyyətindədir.
Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ise sene sonuna kadar Azerbaycan'la bir barış anlaşması imzalanmasının mümkün olduğunu söyledi.
Մենք զրոյից հասել ենք, համարյա զրոյից հասել ենք հինգ միլիարդ դրամ, անկանխիկանում, մեծ տարբերություն չկա, այնպես որ շատ լավ։